Ve bu firmanın yöneticilerinden birisi olan Fatih Bey'i yayına davet ettim. Fatih Bey, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Bu makinenin geliştirilmesi
Ve üretiminde bildiğim kadarıyla siz de aynı zamanda sorumlusunuz.
Evet. Hı hı.
Şöyle kısaca bir makineyi bir anlatabilir miyiz? Ben de üzerine eklemeler yapmak istiyorum kısaca.
Şimdi e, bu model katlanır arka yükleyici grubunun yeni nesli
tip diye tabir ediyoruz.
Evet.
diyelim. Öyle tabir edelim. Grubu biraz daha çeşitlendirdik, geliştirdik diyeyim.
Evet.
Beygir gücüne göre vesairesine göre, e, çiftçinin ihtiyacına göre e, boyutları olsun, yükseklik, boşaltma yükseklikleri olsun.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra kova genişlikleri olsun. Farklı ataşmanlarla farklı, sadece gübre sıyırma ihtiyacı yok köylünün yani.
Evet.
Farklı ataşmanlarını falan da ürettik ki e, köylünün ihtiyacını daha iyi karşılayabilelim diye.
Ortadan da istediği zaman bu ürünü mesela
Mesela kaldırıp hidrolik kollarını kaldırıp ortadan römorkunda bağlayıp kepçeyle beraber hareket edebiliyor.
Hı hı. Traktöre bağlanması konusunda üç nokta askı düzeninden bağlayabiliyoruz.
Üç nokta askı sistemiyle bağlanıyor. Evet.
Hı hı.
Üç tane pimle traktöre bağlanıp hidrolik hortumları takıldığı zaman aynen tabii ki, tabii ki.
Basit bir kullanımı var bu konuda. Monte ve demontesi rahat bir şekilde.
Eğer şayet şöyle bir durum var.
Hı hı.
Ee, bunlarda çift yönlü piston kullanıyoruz biz.
Hı hı.
Çift yönlü lift kullanıyoruz. Ee, çift yönlü olduğu zaman güç daha artıyor. İki katına çıkıyor tek yönlü liftlere.
Hı.
Zaten kovada mecbur öyle kullanmak zorundasın.
Mutlaka. Hı hı.
Kaldırmada da biz o şekilde kullanıyoruz.
Evet.
Ee, iki tane hortum kovadan, iki tane hortum da kaldırma lifinden gidiyor.
Toplamda dört hidrolik hortum kullanıyoruz.
Dört tane hidrolik hortum, e, bütün ürünlerde standart dört tane hidrolik hortum var.
Hı hı.
Şayet traktörü iki çıkışlı alan müşterimizin iki çıkışlı traktörde de kullanabil-, kullanabilmesi için hidrolik kumanda kolu alabiliyor ayrıca ürünle beraber.
Hı hı. Evet. Ayrıca alıyor. Hı hı.
Evet. O da ne yapıyor? E, iki çıkışlı bir traktörü dört çıkışa çıkartabiliyor.
Çevirebiliyor.
Ha, çevirebiliyor. İsterse bunu söküp aynı e, hidrolik kumandayla başka bir üründe kullanabiliyor.
Bu makine için şunu sormak istiyorum.
Yani. Hı hı.
Maksimum kaldırma e, ağırlığı ne kadar?
Hı hı. Kaldırma kapasitesi yük olarak, yük olarak soruyorsanız bunlarda bir ton.
Evet, yük olarak, evet, hı hı, yük olarak soruyorum. Bir ton olarak. Hı hı.
Ha, bir ton kapasitesi var.
Daha büyük veya daha küçük modelleri mevcut mudur?
Tabii şöyle e, şu anda e, dört tane modeli var.
Hı hı.
Mesela bu ürün üç metre boşaltma yüksekliği var bu üründe. E, aynı şase tipinin bir uzunu. Onda da dört metre boşaltma. Onda nasıl? E, mesela pancarı yüklemek için, saman yüklemek için daha e, büyük yüksekliklerde, ilaveli kamyonlarda vesairede o şase tipine daha çok ihtiyaç duyuyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Şaselerimiz çok sağlam.
Hı hı.
Servis ihtiyacı duymuyor. Ee, müşterimiz güvenerek alabilir, güvenerek kullanabilir. Allah'a çok şükür bize olumsuz anlamda bir dönüş olmadı. Sağlamlık noktasında e, müşterimize gönül rahatlığıyla tavsiye edebiliyoruz.
Hı hı. Evet.
Bir endişeleri olmasın.
Tamamdır.
Bunlardaki en büyük avantaj, bu modellerdeki en büyük avantaj eski tip kepçelere göre Ön yükleyici kepçelerin yapabildiği hareketlerin hepsini yapması. Bu çok büyük bir avantaj.
Evet.
Derine daldırmak istiyorsunuz. Kovayı aşağı doğru salabilirsiniz. Yani yüzeyden daha aşağıya salabilirsiniz.
Sorabilirsiniz.
Ee, ondan sonra asılttırmak istiyorsunuz. Koparma gücü var. Ee, toplattırabiliyorsunuz.
Hı hı.
Yani bunlar çok büyük avantajlar.
Kesinlikle.
Artı terazi sistemi var.
Evet, onu da görmüştüm. Onu da soracaktım açıkçası birazdan.
<laughs> Denge sistemi, terazi sistemi dediğim sistem var. Ee, bu da önceki tip kepçelerde görülmeyen, olmayan bir e, özellik. Ne kadar kaldırırsanız kaldırın, aldığınız yükü üzerinize boşaltmaz.
Evet.
Her zaman gökyüzüne doğru bakar.
Hı hı. Uygulamalarda ben de zaten ona tanık oldum.
Evet.
Kesinlikle sürekli kepçelerin ağzı sürekli gökyüzüne doğru bakmış olduğunuz gibi hemen hemen paralel düzleme yatay bir şekilde herhangi bir şekilde e, içine koymuş olduğumuz materyalin ileriye doğru veya traktörün üstüne e, dökülmesi gibi bir durum mevcut değil.
Evet. Hı hı. Hı hı. Şimdi bütün çiftçilerimizin e, hepsinin ön yükleyici alabilecek gücü olmayabiliyor.
Evet.
Veyahut traktörün ön yükleyici takmak istemiyor.
Hı hı.
İşte garantisi gidiyor diyor vesaire veyahut işte ben önünde bir sürekli bir kepçe istemiyorum diyor.
Hı hı.
Bunu çünkü pratik bunlar.
Hı hı.
Hemen üç nokta altı sistemiyle takıyorsunuz, çıkartıyorsunuz, bırakıp gidip başka bir şeyle uğraşıp pulluk takıp veya başka römorkunuzu takıp gidebiliyorsunuz.
Evet. Hı hı.
O anlamda e, aslında e, küçük mesela biz bunları kırk beygirden işte yüz on beygir traktöre kadar e, traktör kullan, kullanan, e, hayvancılık yapan müşterilerimiz, çiftçilik yapan müşterilerimiz tercih ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Zaten daha büyük traktörlerde e, ön kepçe veyahut işte J C B tarzı ürünlerle falan işlerini görüyorlar.
Hı hı.
Ama e, şu anda bu haliyle çiftçimizin birçok işini görebilecek kapasitede ürünler.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani elimizden geldiği kadar köylünün bütün ihtiyaçlarını da kullanabileceği şekilde tasarlamaya çalışıyoruz.
Evet.
Ee, yeni modeller üretmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Yeni ataşmanlar üretmeye çalışıyoruz.
Ki zaten şunu da gördüm ben, eee, sizin bu anlatımlarınızdan yola çıkarak ve firmanıza biraz da şöyle göz atarak.
Hı hı. Evet.
Çiftçi ne istiyorsa eee, ben o an için hemen çiftçiye bir çözüm bulmaya çalışıyorsunuz.
Evet.
En yakın gelecekte çiftçinin ihtiyaçlarını en yakın nasıl karşılarım? Bunu çiftçinin alım gücüne göre nasıl ayarlayabilirim de ben bunu çiftçiye bu hizmeti sunarım ve çiftçi bu yükten kurtulur, bu dertten kurtulur, bunun derdindesiniz.
Evet.
Ben